Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün Robinson Alışveriş Merkezi'ne geldim. Yani buraya ikinci defa falan geliyorum. Çok gezme fırsatım olmadı. Biraz araştırmak istiyorum. Neler var, neler yok. Mesela burada Apple Store varmış. Şöyle göstereyim. Apple Store. iStore diye geçiyor. Hello. <laughs> Burada incik boncuk satan yerler. Aslında bir tane tişört alsam iyi olacak ya. Hello. Do you have my size 2X large?
Yes, we have, sir, in white and black.
Şu tişörtü beğendim, bunu alacağım arkadaşlar. 300 peso. Bir de buranın bir garip bir özelliği var Filipinlerin. Böyle aldığınız şeylerin üzerine fişleri yapıştırıyorlar torbanın üzerine. Çıkışta da güvenlik bunun üstüne kalemle çizik atıyor. Öyle garip. Burası Mang Inasal. Daha burada hiç yemedim ya. Herkes öneriyor burayı da. Belki yerim burada. Neler varmış? Şu chicken barbecue'den denerim birazdan. Şimdi tam aç değilim ama.
Burası ne ya böyle bong bong? Ha, şekerci mi? Şeker satıyorlar galiba. Evet, şeker dükkanı. Bu ne? Pişi gibi bir şey. Kurabiye, şeker tarzında şeyler satıyorlar. Ya, mesir macununa benzettim. Mesir macununa benzettim şunu böyle. Şeyler var. Bak. Üst kata çıkalım bakalım oralarda neler varmış. Üst kata çıktım şimdi. Burada yemekçiler var. Elektronikçiler. Müzik dükkanı. Burada böyle evinizde yapacağınız handyman, yani nasıl söyleyeyim, ev işleri mağazaları çok yaygın ya. Her şeyin satılıyor. Bizim işte Koçtaş, Ikea gibi, Ikea değil de Koçtaş gibi mağazalar çok yaygın burada. Böyle şeyler çok satılıyor herhalde.
Herkes köy evlerinde oturduğu için muhtemelen alıyorlar buradan, kullanıyorlar evlerinde. Kendi işlerini kendileri görüyorlar, tamirciye gerek duymadan. Burada da yine teknoloji mağazası. Şöyle bir mağazadan bir de kendime şort aldım. Ona da 449 pesoya verdim. Tişörte de 300 peso vermiştim. Şimdi gidip bir yemek yiyelim. Buna da böyle fiş yapıştırdılar. Ha, parfümler varmış. Bizim Boyner gibi buraya. Ben Versace kullanıyorum ama var mı burada? Ha, var. Ne kadar acaba? 6200 pesoymuş. Oo, 3600 lira. Türkiye'de ne kadar fiyatı? Ben en son Duty Free'den almıştım 1800 lira civarına ama sonra ne oldu ne bitti bilmiyorum fiyatlar. Hala kullanıyorum. Yorumlarda yazarsınız. Yani merak ediyorum. İnternet fiyatlarını yazmayın bu arada. İnternette çoğu şey oluyor. Çakma oluyor. Hadi gidelim bakalım. Burası da güzel bir restoran. Chowking. Eve falan söylüyorum bazen. Şundan söylüyorum bak. Altında pilavı, üstünde nugget gibi, nugget değil de schnitzel gibi bir şey var, orta boy. Ha, burada 75'miş ama eve gelirken 150 falan oluyor galiba, öyle bir şey. 100 mü oluyor, öyle bir şey oluyor. Şu chicken barbecue'den söyleyeceğim. Ama bir tane şiş 55 gram falanmış. Ben iki şişle veriyorlar sanırım. Ben de iki şiş daha ekleteceğim. 99 peso artı 154 alacağım işte. Ya kaç oluyor? 253. 253 pesoya. Diyeceğim bakalım. Gelsin siparişim. Size de gösteririm. Şöyle bir şey verdiler. Bu ötünce. Gideceğim. Şuradan alacağım. Şuradan tepsiyle servis edecekler herhalde. Hadi bakalım.
Acıktım ya. Biraz önce aç değildim ama birden vurdu. Bakalım. Java Rice bizim bulgur pilavı galiba. Java Rice diyor ama gelince bakacağım. Şöyle bir iki tane şiş geldi arkadaşlar. Yanında normal pirinç pilavı ama bir sos var üstünde. Burada da iki şiş var. Su ve kola. Bakalım tadına bakacağım şimdi. Evet, tadına bakıyorum şimdi. Tavuk yumuşacık olmuş. Pirince bakalım. Tatsız tutsuz bir şey. Soya koyayım üstüne bari de. Ama tavuk güzelmiş. Bakalım soyayla nasıl oldu tavuk şey. Pirinç. Daha iyi. Evet, az önce yediğim yemek 150 lira falandı. Yani AVM'de, restoranda. Güzel, doyurucuydu da, doydum yani. Diğer beyaz pirinci yemedim mesela. Bir de diyet yaptığım için çok pirinç yemek de istemiyorum. Gayet iyiydi bence. Yani Türkiye'de AVM'de bir yemek ne kadar oldu? Ben uzun süredir gitmiyorum ama yani alt yorumlarda yazabilirsin. Of. Soğuktan çıktım ya.
Bir sıcak vurdu yüzüme ya. Öyle çok da sıcak değil arkadaşlar da. 24 ile 30 derece arası bütün yıl boyunca hava sıcaklığı. Yani 24'ün altına inmiyor, 30'un üstüne çıkmıyor. Hissedilen 35 falan oluyor ama hava sıcaklığı 30'un üstüne çıkmıyor. Burası motor parkı. Bakalım burada bulabilecek miyiz motoru? Şurada olması lazım. Görüyorum şu an. İki kırmızı almışım motoru. Kırmızı almasam nasıl bulacaktım bilmiyorum. Evet, hava karardı. Masaja geldim ben de bir. Bir saat masaj yaptırayım. Ondan sonra Rizal Bulvarı'na gideceğim. Bakalım akşamı nasıl. İnşallah ışıklar güzeldir de GoPro güzel çeker. Hadi devam. Bir masajımı yaptırayım, çıkınca görüşürüz. Evet, Rizal Bulvarı'nın akşamı da böyle arkadaşlar.
When you cross the deepest sea, when you climb the highest
İşte şarkı söyleyenler, karaoke yapanlar. Oh, rüzgar da çıktı. Oh, serin şu an. Frisbee atacağım şimdi. Hadi bakalım atabilecek miyim? Attım vallahi ya. Tuttum da. Vallahi tutması zor bunu ha. Nereye attım? Gençler spor yapıyor. Rüzgardan bugün deniz, okyanus daha doğrusu şiddetli. Bugün yağmurluydu zaten hava. Masajda da öyle bir rahatladım ki. Yani gidip yatasım var. Ama saat daha erken ya.
Good evening, hello. Buranın polisleri bile öyle sevecen işte. Herkes mutlu ya. Mutlu insanların şehri. Daha doğrusu nazik insanların şehri burası Dumaguete. Ama çok da öyle gençlere yönelik değil ya bence. Belki yakında taşınırım yani. Öyle planlarım var. Ama bakacağız. Bakalım. Değişik şeyler var. İlerleyen zamanlarda paylaşırım. Planlar var kafada ama uygulayabilmek için de para lazım. Para lazım, çok para lazım. Ah, vallahi esiyor bugün, çok iyi ya. Hello. Yeah. <laughs> Are you police?
No, I'm not a police. I'm a traffic enforcer.
A traffic enforcer. Okay, okay.
Yeah.
What is this one?
This is a ticket.
Ticket?
Citation. Yeah. For the motorcycle. Well, illegal parking.
Ah.
Yeah.
How much is ticket?
The ticket?
Yeah.
You for the ticket?
If I do something wrong, how much is the ticket?
As a citation like this, I will see.
Show.
This one is what you call the impounding ticket for the impounding vehicles.
Uh-huh.
This one.
Yes.
The other, this is the violation, no helmet. The others no helmet, defective muffler, no tail lights, no signal light, brake lights.
Yeah. No headlight, no tail lights, no signal light, no brake light. Okay, how much is this? Is change? No helmet, no helmet, how much must, for example?
Almost no helmet is 200.
200?
Yep.
Okay. No headlight?
No headlight is 500.
500. Oh.
Yeah. The city, this is the
And for example, I parked somewhere I shouldn't park.
somewhere that the illegal part.
Illegal parking.
Yeah, this one, this another one.
Oh, another one.
Yeah.
Well, bye.
Asa naman mo?
A lot of Notebooks over there, huh?
Yeah, plenty. Two.
<laughs> No, did you write today?
This one is citation. Yeah, that's one, huh?
Oh,
That's the one.
yeah. Disregarding illegal parking.
Disregarding traffic sign, illegal parking, parking on sidewalk, obstruction.
Mm. Oh.
If we to, that's the passenger a tricycle.
Mm-hmm.
If you are what you call, if you are passenger, she refuse you to go.
Mm-hmm.
For example, you ride a tricycle and he refuse.
Mm-hmm.
You go to Why Not? Example, Why Not Music Box? He refuse.
Mm-hmm.
You see the sidecar number. You see the traffic enforcer. You ask I citation him.
Mm-hmm. Oh, how much?
Is 300.
300. And for the illegal parking, do you know how much?
Yeah. The same.
Same, 300.
Yeah.
Okay, thank you, man. What is your name?
My name is Traffic Enforcer Moreno, sir.
Moreno. Okay, my name is Deniz.
This one my name.
<laughs> Okay. Okay, thank you.
Nice meeting you.
Have a good evening.
Yeah. You're a foreigner?
Yeah, I am Turkish.
Turkish. Oh.
<laughs>
How do you look at Dumaguete? It's very nice to sleep.
Yeah, it's nice to live, but for retired people, not for young people. <laughs>
Woo! <laughs>
No party around here.
No party around here?
Yeah.
You're still single? Oh my God.
<laughs>
Yeah. Maybe you look a Filipina girl, a beautiful Filipina girl.
Maybe, maybe. <laughs>
<laughs> Okay, thank you, Rick.
Okay, see you. <laughs>
Yeah, vlogger. Yeah, vlogger.
Traffic enforcer polis değilmiş arkadaşlar, traffic enforcer'lar. Ben polis diye biliyordum ama Google'a da yazdım hatta, polis yazıyordu ama polis değil ama traffic enforcer'ım diyor. Traffic enforcer da trafiği yönlendiren, o ellerine sarı kırmızı şey, sarı diyorum, yeşil kırmızı eldiveni takanlar işte, bu ceza yazan modeldenmiş. İşte illegal park kaç paraya, hatalı park. Ondan sonra neleri söyledi? Helmet yoksa 200 pesoymuş. Şey, kask yani. Kask yoksa 200 pesoymuş. Hatalı park 300'müş. Tail light, headlight yoksa, yani farlar sıkıntıysa 500 dedi galiba. Ya çeviririm işte ben bunları ya. Ama artık videolara altyazı yapmak istemiyorum. Çok uğraştırıyor. Bir de bilmiyorum.
Ya Amerika'dan, Filipinler'den izleniyor muyum, izlenmiyor muyum ondan da emin değilim. Yani bakıyorum analitiklere %89-90 Türkiye'den izleniyorum. Yani ben de isterim global kanal olmak ama ne bileyim %10 için o kadar çok uğraşıyorum çünkü videoyu editlemek 3 saatimi alıyorsa 2 saat şeylere, altyazılara uğraşıyorum yani. O yüzden siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, altyazılara devam etmeli miyim? Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman dediğim gibi hayat güzel, iyi yaşamaya çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.